Göbek salatalarımızı bu şekilde ayıtlıyoruz. Üstünden kestikten sonra bir artı işareti koyarak üzerinden daha rahat bir şekilde yıkamak için bunu yapıyoruz. Bakın bu şekilde yaptıktan sonra suya götürüyorum ve suyun altında biraz açarak ortalarını güzelce yıkıyorum ve süzdürüyorum. Bir de karidesimiz var. Karidesimizi de ön haşlama gerçekleştireceğiz. Ocağımızın altını açıyoruz ve içerisine de daha önceden ısıtmış olduğumuz suyu koyuyoruz. İçerisine az miktarda tuz ve bir parça limon koyacağım. Bununla birlikte karideslerimizi haşlayacağız. Kabuklu olarak haşlıyoruz. İçerisine koyuyoruz ve karideslerimiz bir süre haşlanacak. Kapağını da kapattık. Ortalama 6-7 dakika ocakta hafif böyle kaynadıktan sonra, çok yüksek ateşte kaynatmıyoruz. Karideslerimizi süzdürerek alacağız ve kabuklarını soyma işlemine geçeceğiz. Diğer malzemeleri de şimdi yanıma alıyorum. Ve öncelikle güzel bir sos yapalım burada. Nar ekşisi kullanacağım biraz. Karıştırma kabımızın içerisine nar ekşisini ilave ediyorum. Portakal kullanıyoruz ve biraz da limon suyu. Bunu da yine elimizle sıkabiliriz. Şimdi biraz da limon suyu kullanacağım. Deniz tuzunu tercih ediyorum. Biraz tuz, biraz da karabiber. Taze çekilmiş olması çok önemli. Şimdi yavaş yavaş karıştırıyoruz ve bu esnada da içerisine zeytinyağını ilave edelim. Yeterli kıvama geldiğinde zeytinyağını eklemeyi keseceğiz. Biraz daha kıvam alması gerekiyor. Evet, şu anda çok güzel bir salata sosu oldu. Hafif koyu olması gerekiyor. Şimdi bunu da kenara alıyoruz ve salata yapraklarımıza bakmadan hemen önce karideslerimiz artık pişti. Onları çıkartabiliriz. Evet, pişen karidesleri bu şekilde alıyoruz ve soğuk suyun altına tutacağız. 1-2 tur sudan geçirdikten sonra süzdürüyoruz ve biraz da suyun içerisinde bekletiyoruz. Evet, iyice süzdürüyoruz. Bu çok önemli. Su kalmaması gerekiyor. Hatta karıştırma yapacağımız kasemizdeki suyu da tamamen almalıyız. Yıkamış olduğumuz göbek yapraklarını da hafif bastırarak onların üzerindeki su damlacıklarını da alıyoruz.
Şimdi bunu da elimizle parçalayalım. Bıçakla kestiğimizde göbek yapraklarının üzerinde kısa süre içerisinde siyah lekeler oluşmaya başlayacaktır. Bundan dolayı elimizle parçalarsak çok daha uzun ömürlü güzel bir salata yapmış oluruz. Bunu da kenara alalım. Ve şimdi güzel bir lahana hazırlayacağız. Kırmızı lahana. Önce başından kestikten sonra ortadan ikiye bıçağımızla yarıyoruz. Ve çeyrek bir parça yeterli olacaktır bize. Ve bıçağımızla bu şekilde ince ince doğruyoruz. Biraz tuz serpeceğim üzerine. Çok fazla değil. Ve elimizle bu şekilde ovarak daha gevrek ve yenebilir hale getiriyoruz lahanamızı. Lahanamızı da şöyle kenara alalım. Bir parça domates seçiyorum. Domatesimizi de karpuz dilimi yapıyoruz. Karideslerimizi de önce kafasını alıyoruz. Daha sonra ayaklarını alarak dış kabuğunu da çekip hop bu şekilde çıkartabiliriz. Çok renkli, güzel, hoş bir salatamız olacak. Salata yapraklarımızın içerisine önce sosumuzu koyuyoruz. Biraz da ayırıyoruz üzerine gezdirmek için. Ve bunu bu şekilde harmanlıyoruz. Sos ve göbek yaprakları tamamen marine olması gerekiyor. Yapraklara çok güzel bir lezzet veriyor bu sos. Evet, çok güzel görünüyor ve bunu servis tabağımıza koyuyoruz. Karideslerimizi ortaya diziyoruz. Alt çevresine kırmızı lahanamızı. Karideslerin hemen yanına domatesleri. Pancar turşusu süzdüreceğim biraz. Pancar turşumuzu da kaşıkla alabiliriz içerisinden. Tane mısır. Tane mısırımızdan da biraz süzdürerek alıyoruz içerisinden. Ve yine lahanaların çevresine doğru tane mısırımızı da koyduk. Biraz rendelenmiş keçi peyniri koyacağız üzerine. Karideslerin çevresine, lahanaların üzerine gerçekleştiriyoruz bu sunum işini de. Evet, harika görünüyor. Salatamızın üzerine ayırmış olduğumuz sostan biraz daha gezdiriyoruz şimdi. Özellikle karideslerin üzerine de gezdirebiliriz. Daha lezzetli olması için. Çok az bir yeşil gerekiyor. Biraz taze nane ile taze nane yapraklarından da çevresine koyabiliriz. Güzel görünmesi için nane yapraklarını da etrafına bu şekilde koyduktan sonra az miktarda da onların üzerine sos gezdiriyoruz.